Bunu vatandaşa vermiyorsun değil mi? Yok, yok, yok. Nasıl vermiyorsun tezgahta bu ya? Şimdi vereceksin sen bunu öyle mi? Şunu alır mısın abla? Al. <laughs> Kardeşim bunların hepsine basacaksınız cezayı. Ya, Süslemeyi Vatandaş süsleme diye bir şey yok. O, o göz boyama. O göz boyama. Ne yersin yersin ama aldığını alsın. Kalbi olmayanların, vicdan olmayanların cezasını biz vereceğiz. Düzen değişti. Düzen değişti. Düzen değişti. Arkası aynı oldu. Kaça satarsan sat. Kaça satarsan sat. Her pazarda tamamı kontrol ediyoruz. Arkası öne bir. Bir öğleden önce, bir öğleden sonra. İki kez. Bir daha geldiğimde arkası öne bir istemiyorum ya onu söyleyeyim. Kapatma cezası kapatma cezası. Herkes kural uyacak. Ön tarafta böyle bir şey var mı? Bakma şimdi. Bir bak ön tarafta böyle bir domates var mı? Yok. Ya arkaya başka koyuyorlar, öne başka koyuyorlar. Ya böyle bir ahlak olur mu ya? Kilo yazıyor değil mi orada? Kilo yazacak. Yarım diye bir şey yok. Evet. domates önden arkadan domates Direkt şikayet ediyorsunuz. Şunu göstereceksin sen. Onu gösterip de bunu vermeyecek. Sen bunu almak istiyorsan al. Ama bunu bilerek al. Böyle arkadan doldurma olmaz. Bu Müslümanlıkta da yok, insanlıkta da yok. Ucuz almak istiyorsa ona göre alır, pahalı almak istiyorsa ona göre alır ama görecek. Ne aldığını bilecek. Yarın diye bir şey yok kardeşim. Kaç lirayız o? Şimdi vatandaş burada kalmıyor. Olmaz. Kilo yazacağız bunlara. Önüyle arkası düzeldiği zaman her şey düzelir. Mümkün değil. Yani. Ya, mümkün mü değil, göreceğiz. İnşallah. Göreceğiz. İnşallah. Baş... Bey mi yaman, beye yaman göreceğiz. Bunu vatandaşa vermiyorsun değil mi? Yok. Nasıl vermiyorsun tezgahta bu ya? Şimdi vereceksin sen bunu öyle mi? Şunu alır mısın abla? Tamam. <laughs> Kardeşim bunların hepsine basacaksınız cezayı. Vatandaş <laughs> süsleme diye bir şey yok. O, o göz boyama. O göz boyama. <laughs> ne yerse yesin ama aldığını alsın. Kalbi olmayanların, vicdanı olmayanların cezasını biz vereceğiz. Düzen değişti. Düzen değişti. Arkası ile aynı oldu. Kaça satarsan <laughs> sat. Kaça satarsan sat. Her pazarda tamamı kontrol ediyoruz. Arkası öne bir. Bir öğleden önce, bir öğleden sonra. İki kez. Bir daha geldiğimde arkası bir öne bir istemiyorum ya onu söyleyeyim. Kapatma cezası kapatma cezası. Herkes kural uyacak. Ön tarafta böyle bir şey var mı? Bakma şimdi. Bir bak ön tarafta böyle bir domates var mı? Yok. Ya arkaya başka koyuyorlar, öne başka koyuyorlar. Ya böyle bir ahlak olur mu ya? Kilo yazıyor değil mi orada? Kilo yazacak. Yarım diye bir şey yok. Evet. Deminden domates attı, benden büyükler arkadaş kadar şu domates. Direkt şikayet ediyorsunuz. Şunu göstereceksin sen. Onu gösterip de bunu vermeyeceksin sen bunu almak istiyorsan al ama bunu bilerek al. Böyle arkadan doldurma olmaz. Bu Müslümanlıkta da yok, insanlıkta da yok. Ucuz almak istiyorsa ona göre alır, pahalı almak istiyorsa ona göre alır ama görecek. Ne aldığını bilecek. Yarın diye bir şey yok kardeşim. Kaç liraysa o. Şu vatandaş burada kalıyor. Olmaz. Kilo yazacağız bunlara. Önüyle arkası düzeldiği zaman her şey düzelir. Mümkün ya. yani. Mümkün mü değil göreceğiz. İnşallah. Göreceğiz. Baş... Bey mi Yaman Bey mi Yaman göreceğiz.